Ucuz.
Yani böyle ucuz derken çok da pahalı olmayan demek istedi abi.
Vallahi ben tam 40 yıldır bu işi yapıyorum. Tek taşla ucuza kaçmanın sonuçları hiç iyi olmuyor. Benden size söylemesi.
Duydunuz mu Mustafa Bey?
Serdar sen kendi işine bak.
Ne abla? Ben hepimizin akıl sağlığını düşünüyorum burada.
Karışma abimin işine. Ben şuradaki beş taşlara bakabilir miyim rica etsem?
Tabii ki efendim. Memnuniyetle hemen çıkarıyorum.
Vallahi ben alyansı direkt parmağına <laughs> takıvermiştim. O günden sonra da hiç lafını etmedi karıcığım. Öyle tek taş falan filan hiç.
Hah, duydun mu Serdar'cığım? Gel o Neşe tek taştır falan takılmaz yani.
Anlamaz çünkü.
Sağ olun.
Şahane olmuş. Hadi bakalım tarifini ver.
Ay vallahi tarifini veremem yeminli.
Aa, kısırın da yeminlisi mi oluyormuş?
Neden olmasın? Benim böreğim de yeminli.
Aa, dantelin yeminli olduğunu biliyorum da börekle kısırın ilk defa duyuyorum.
Israr etmeyin, veremem.
3,5 bardak ince bulgur, 1 su bardağı sıvı yağ, 4 tane taze soğan, 251 gram domates salçası. Böreğe de bakıyorum. 3 bardak un, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yumurta, 1 su bardağı dolusu beyaz peynir rendesi. <laughs> Müzeyyen Hanımcığım.
Efendim canım.
Siz kaç sıra zincir çekiyorsunuz?
14.
20'yi deneyin. Vallahi 20 çok iyi olur. Bir de şunları şöyle hani 3 trabzanla yapsanız da 2 dar oluyor bak köşelerinden. Zor dönüyorsunuz siz onu. Bak örneğe baktım böyle sıkı sıkı yapmışlar. Böyle sıkı sıkı. 2 sıra sıkı. Sen versene bana onu Müzeyyen Hanım.
Al canım.
Ha. Hop. Bunu sardın. Sonrası zaten sen de trabzana... Ha, dikkat. Hadi verdim.
Tamam yaparım ben.
Pardon.
Kaç yıllık evlisin sen?
17.
Maalesef.
Peki bu kadar zaman içerisinde bir kere bile olsun aranızda bu yüzük konusu hiç açılmadı mı? Yani tek taştır, beş taştır falan bir şey istemedi mi? Ya da ne bileyim kordondur, kolyedir, bileziktir falan.
Yok vallahi hatırlamıyorum.
İnsanda vizyon olmayınca işte.
Ne dedin Türkan?
İşte vizyon, işte neşe dedim abicim. <laughs> Yani mükemmel bir eş her eve lazım.
Vallahi doğru söylüyor. Her eve lazım. Hayatımın neşesi o benim.
Ama nasıl bir neşe, nasıl bir coşku. İki maçı da devamlı. 17 yıldır oynuyor bizim evde.
Peki böyle bir yorgunluk, bitkinlik, çift görme var mı? Ya da böyle yemeklerin tadını alamama, böyle kokuda bir hassasiyet ya da koku kaybı falan var mı?
Karımda mı bende mi?
Sizde tabii ki.
Yo.
Vallahi hayret. Demek ki karın seni çok seviyor. Ben de bir ara bu belirtilerin hepsi de olmuştu. Bir ara geçmişte iflas açıklamıştık da işte o aralar ben de böyle bir yorgunluk, halsizlik falan derken ne oluyor demeye kalmadan bir anda pat diye hastanede buldum kendimi.
Depresyon mu?
Hayır, arsenik.
Ne?
Yani size şunu söylemek istiyorum. 17 yıldır öfkesini içinde tutan kadından korkacaksın kardeşim.
Kesinlikle.
Hele ki hiç belli etmiyorsa.
Aynen.
Bir gün bile öf demiyorsa.
Çok doğru.
Sonra aranızda böyle karınla küçük bir anlaşmazlık çıkar. Sonra o gün bir bakarsın karın yıllardır içinde tutup tutup söyleyemediği.
Söylemeye kalkarsa
Söylese yine iyi. Söylemeyenden korkacaksın kardeşim.
imza, kaşe, mühür, ben kelimesi kelimesine katılıyorum beyefendiye.
Oh limon. Oh mis. İyi koku alıyorum çok şükür.
Yok abi yok. Ben bunun riskini alamam. Sizin elinizde böyle en büyük tek taş neler var onları bir görebilirsek.
Hemen çıkarıyorum efendim.
Abla, senin eski kocan hala hayatta değil mi?
Kim bilir?
Oh mis.